Milyar ceza mı olur? Ben nasıl ödeyeceğim o cezayı? beş milyar ceza mı olur?
Bir dakika bana bak. Bana bir bak.
Öyle saçmalıyorsun. Neyi sana bakacağım? beş milyar ceza mı olur?
Bir dinle beni.
beş milyar ceza mı olur?
Bir dinler misin beni?
Bana arabama dokunmayın. Uzaklaşın arabamdan. Uzaklaşın. Ya abicim beş milyar ceza mı olur kardeşim?
Sakin.
Uzaklaşın arabamdan.
Benim maaşımın ne kadarını veriyorsun?
Uzaklaş. Kaldır kardeşim, yaz cezayı, uzaklaşın.
Ben senin kardeşin değilim ya.
Dayı sen de uzaklaş. Çekme dayı, sen ne çekiyorsun? Oyuncak mı var çekiyorsun? Ne çekiyorsun dayı? Ben polis Kime izleteceksin? Kime izleteceksin dayı?
Basın basın.
Abicim beş milyar ceza mı olur ya? Ya böyle bir şey mi var ya? Söyleyeceğim diyorum bak sana halen da elini kolunu kaldır. Ya dokunmayın benim arabama.
Gel buraya gel, imza atacaksın gel.
Bir tane öğrenci protesto etse
Gel buraya gel.
Benim ailem
Gel buraya.
Ben imza atıyorum kardeşim. Ben imza atıyorum. Ben babamı arayacağım. Benim telefonum şurada, ben telefonumu getireyim. Ben imza atıyorum. Ben imza atıyorum.
Tamam devam et.
Ben imza atıyorum abi.
Tamam devam et.
Tamam, ben imza atıyorum. Ben imza atıyorum. Ben şimdi gidip abimi alıp geleceğim.
Tamam biz buradayız.
Ben buradasın. Ben Kim veriyor senin maaşını? Kim veriyor senin maaşını? Ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim? Kim veriyor senin maaşını? Tamam, kim veriyor? Kim veriyor? Yaz. Kafana göre ceza yazdırıyorsun.
Yok yok, maaş ne kadarını veriyorsun?
İstediğin gibi ceza yazıyorsun. Var böyle bir dünya.
Ne kadar maaşımı veriyorsun ya? Ne kadar veriyorsun, iki katını vereceğim sana, gel.
Hadi çıkar ver o zaman.
Ne kadar veriyorsun?
Çıkar ver, yazdın.
yüz lira mı?
Yazdığın cezanın yarısını ver.
Ben, ben o cezadan maaşımı almıyorum canımın içi.
Ver. Kimden alıyorsun?
Devletimden.
Devlette kim para veriyor? Ben bu ülkenin vatandaşı değil miyim?
Tamam tamam.
Kim veriyor sana?
Tamam.
Abicim dokunma arabama.
Hadi hadi devam et hadi.
Arabama dokunmayın. Uzaklaşın arabamdan.
Hadi devam et.
Uzaklaşın arabamdan, uzaklaşın.
Hadi.
Tamam tamam.
Arabama temas etmeyin. Uzaklaşın.
Tamam, senin arabana dokunan yok.
Benim arabama dokunmayın. Benim ailemde gazi de var, şehit de var.
Herkes de var.
Bana artistlik de yapamazsınız.
Herkes var. Herkes
Hiçbir şekilde bana artistlik yapamazsınız.
Herkes var.
Tamam, akıllı olun yani ya. Ona göre karşınızda çocuk yok.
Tamam.
Geldiği zaman arkamdakiler dersiniz beyefendi kusura bakmayın diye.
Tamam tamam tamam.
Tamam. Yaz, ne kadar ceza yazıyorsan yaz.
Tamam canım.
Sadakam olsun, tamam. Ne kadar yazarsan yaz.
Tamam, Allah razı olsun. Çok sağ ol. Çok sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol.